Minecraft ama bir dolar versus bir milyar dolarlık yapı kapışması. Bugün Peker'le beraber yapı yapacağız. Fakat sakın söylemeyin, hileyle çok güzel bir malikane yapacağım ve Peker'i trolleyeceğiz. Takipçilerime daha fazla troll istiyorsanız bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bir günde on bin like gelirse yeni videoyu çekmeye hemen başlıyoruz. Son olarak kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Senin de adın bir sonraki video burada çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda takipçim Peker'i hileyle trolleyeceğim. Ama sakın yorumlarda söylemeyin. Bakalım şimdi ne yapıyorlar? Broncu uyuyor mu ya? Hey uyan uyan, yapı kapışması videosu çekeceğiz. Ne yapıyorsunuz ya?
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Hey ben seni tutarım Peker, ne yapıyorsun ya?
Aa Samet abi iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Seni kimse tutamaz falan bir şeyler söylüyorsun. Kimse seni tutamaz.
Biraz aşk konuları onlar ya.
Aa, ah tutamadılar mı senin şeyini, kalbini?
Evet abi, tutamadılar benim kalbimi.
Ah ah kızlar, bunun neden kalbini tutmadınız? Bu Peker iyi çocuk arkadaşlar aslında. Neyse Peker gel, hoş geldin. Pro oyuncu. Bugün yapı kapışmasında ne yapacağız bize söyle bakalım. Merak ediyorum. Evet bakalım bugün ne? Oha, bir dolar versus bir milyon dolar kesin.
Oo.
Oo. Peker sen iyi ev yapıyor musun?
Of, ne demezsin, hayran kalırlar benim evlerime.
<laughs> Ya Hasan da öyle diyordu biliyor musun? Ama hep yeniliyordu.
Ben Hasan değilim.
<laughs> Sen Hasan değilsin. Yalnız kıyafetin bana benziyor. Burada P yazıyor. Benim de S yazıyor. Allah Allah. Kimden özendin acaba? Benden kopya mı çektin?
Yok, ben seneler önce yaptım bunu.
Allah Allah. Neyse güzelmiş ama rengarenk, beğendim. Evet pro oyuncu. Şimdi nasıl belirleyeceğiz kimin ne yapacağını? Önce Peker butona bassın. Peker buraya basacak mısın? Ne çıkarsa şansına onu yapıyorsun.
Tamamdır o zaman, basıyorum.
Bas bakalım.
Hop, hayır, toprak çıktı.
Ne çıktı? Vaa, yine bana elmas çıktı. Elmas çıktı. O zaman zengin ev yapacağım. Ama merak etme, yani toprağı da güzel yapabilirsin. Belki topraktan güzel ev yapacağım. Benimkini geçeceksin.
Yapacağım zaten, bekle.
Ee, peki sana o zaman bir şey soracağım. Ne kadar iyi builder olduğunu öğrenmek için.
Sor bakalım.
Diyelim ki senin doğum günün. üç yaşına girmişsin. Pastada üç tane mum var, tamam mı?
Evet.
üç tane mumu geldim ben. İkisini söndürdüm. Pastada kaç mum kaldı?
on altı.
Nasıl? Broncu bu ne diyor? üç tane mumdan iki tanesini gelip söndürdüm. Nasıl on altı tane kalıyor?
Ee, işte bir, üçün de iki, iki katı altı oluyor. on altı.
Arkadaşlar bu bize dalga mı geçiyor, kafayı yiyeceğim. Nasıl on altı oğlum? Bir daha söyle bakayım.
üç tane mum var.
Tamam üç tane mum var.
iki çıkarttım bir.
Ee?
Sonra üçü de ikiye katladım altı, on altı. Onu yan yana getirdim.
İkiye niye katlıyorsun?
Ee, sen onu silince ben de katlayasım geldi ondan.
Aa, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Bunun beyni farklı çalışıyor. Neyse Peker yap yapacağını. Broncu sen ne yapıyorsun? Uçuyor mu ya? Hadi git sen de otur, hakemliğini yap. Otur, kopya mopya hile mile yapmasın, dikkat et. Şimdi şöyle bir build'imizi koyalım. Peker topraktan güzel ev yapabilecek mi bari? Biliyor musun ev yapmayı?
Ev değil, malikane yapacağım, malikane.
Oo, sen malikanenin kralını göreceksin şimdi. Elmas, zümrüt, altın, bütün hepsini kullanarak yapacağım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle altınlarımızı koyalım, zümrütlerimizi koyalım arkadaşlar. bir iki bir iki diye böyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi.
Şimdi yapacağımız şey şu olacak arkadaşlar. Söylemeyin, hilemiz başlıyor. Balta sayesinde buraya geleceğim arkadaşlar. Bakın şimdi izleyin izleyin izleyin. Homayo homayo malikane buraya geliyor. Anam. Merhaba pro oyuncu. Ben yaptım burayı. Arkadaşlar yemedi galiba. Hemencilik birazcık rüşvet verelim. Tamam dur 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 dur. Gördün mü? Ee, al o zaman bunları sana vereyim. Sakın söyleme, tamam mı? Sakın söyleme. Al bunların hepsi senin. Al al altmış dört tane altmış dört tane veriyorum. Hepsi senin. Elmasları al, söyleme. Tamam, aramızda hadi. Ben daha yapacağım zaten, bu daha bitmedi. Bir de oda ver bana. Tamam sana güzel oda yapacağım. Havuz yapacağım. Buranın bir odası da senin olacak. Tamam anlaştık. İyi arkadaşlar, pro oyuncuya da anlattık. Ee, o da haberi var şu an. Bak Emerald, Emerald, Zümrüt arkadaşlar. Altın, Diamond. Hepsi birden. Gördüğünüz gibi malikane. <laughs> Hileyle buraya yaptım. Bu malikaneyi şimdi havuz yapacağız arkadaşlar. Peker nasıl gidiyor mekanın?
Çok güzel gidiyor ya. Çok az kaldı.
Nasıl çok az kaldı oğlum, daha yeni başladık. Ne demek çok az kaldı? Güzel malikane yap.
Güzel yapıyorum, güzel.
Ben daha güzel yapacağım ama. <laughs> Şöyle arkadaşlar şuraya air diyoruz, bir boşluk. Şimdi. Lan ne oluyor, o ses ne? Alo.
Alo.
Araba sesi geliyor, ne oluyor orada?
Hey pro oyuncu bana hediye verdi. Araba hediye etti.
Ne? Yasak oğlum, yasak, yapmayın şunları ya. Allah Allah, herkes işini yapsın ona göre. Hile yaparsanız diskalifiye ederim ha, haberiniz olsun. Ne oldu pro oyuncu? Bundan verdim diyor. Ha bana da verdi. Tamam tamam bana da verdi. Ha, tamam tamam benim bu. Daha da verme kimseye bir şey verme ya. Git git kimseye bir şey verme, yasak. Senin bir şey verme yasak. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Hey pro oyuncu gel gel. Bak şimdi bana yardım edersen sana yirmi tane toprak veririm. Toprak kötü, Samet elmas verdi mi? Nasıl yani, Samet abi daha önceden seninle işbirliği mi yaptı? Neyse al, attım sana.
Peker nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor Samet abi.
Ben malikaneme havuz bile yapıyorum.
Oha pro oyuncu ne yaptın?
Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada büyükler için havuz. Zaten önceden de yapıyordum ben. Burada ortalar için, burada da bebeler için havuz yapacağız. Sen yüzmeyi biliyor musun?
Ben çok iyi yüzerim. Olimpiyatlara bile katıldım ben.
Ya bırak bu işleri, ne olimpiyatları. Yüzmeyi nasıl öğrendin, anlat bakalım bize.
Beni abimler denize götürdü.
Ee?
Sonrasında denize birden omzuna aldılar beni. Denizin ortasına pat diye fırlattılar beni.
<laughs> Yemin et nasıl yüzdün peki, boğulmadın mı?
Yok, bir yirmi saniye bıraktılar, sonra denizin altından çıkarttılar.
Ha boğuluyordun yani.
Evet, boğuluyordum. Biraz daha bıraksalardı ölüyordum.
Vay. Kötü olmuş ya. İyi ki ölmemişsin. Ölseydin video çekemezdik.
Evet ya.
<laughs> Bu nasıl bir hikaye ya? Sonra nasıl yüzmeyi öğrendin peki? O gün yüzememişsin ki.
Sonra bir tane havuz var. Oraya Hasan abi diye biri var. Onunla gidip gidip yüzdüm, öğrendim.
Ha havuzda öğrendin sen yüzmeyi.
Evet.
Anladım. Arkadaşlar sizler nasıl öğrendiniz? Yoruma yazsanıza. Herkes yüzmeyi nasıl öğrendiğini yazsın. Eğer beni sorarsanız ben nasıl öğrendim biliyor musun?
Nasıl öğrendin Samet abi?
Bir tane Tuzla'da Kafkale diye bir spor salonu var, tamam mı? Orada böyle olimpik havuz da var, küçük havuzlar da var. Yani aynı benim şu an yaptığım gibi arkadaşlar. Hem büyük havuz var hem küçük havuz var. İlk önce biz küçük havuza girdik.
Orada böyle köpükler veriyorlar. Köpük gibi bir şeyler var. Onları takıyorsun. Onları takınca batmıyorsun, anladın mı? Onlarla bir ayak çırpmayı falan öğrendik. Ondan sonra hoca bir gün bizi geldi, ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı abi?
Dedi ki siz artık dedi yüzmeyi öğrendiniz dedi. Ama köpüksüz hiç yüzmemiştik, köpüğü aldı. Bizi, ben de korkuyordum böyle. Havuzun kenarına geldim arkadaşlar. Arkadan hoca beni bir itti. Hop diye böyle atladım şöyle. Hop oldum. Kollarımı ayaklarımı bir çırptım. Yüzebildim, ileri doğru gittim. Dedim ki ulan Samet sen yüzmeyi öğrenmişsin artık biliyorsun dedim. Öyle yüzmeyi öğrendim.
Vay be abi, çok güzel hikaye.
Hikaye güzel. Büyük havuzu. Evet arkadaşlar, buraya büyük havuzu yazdık. Büyükler için. Bura çocuk havuzu. Çocuk havuzu. Tamam. Buraya da bebek havuzu diyelim. Tamam. Tamam. Bütün havuzlarımızı yaptık arkadaşlar. Malikanemizde zengin malikanesi. Şimdi zenginlerin yerinde ne olur arkadaşlar? Otopark olur. Şuraya da bir otopark yapalım. Şöyle. Söyle bakalım güzel bir şarkı bize.
İster rap mi söyleyeyim, arabesk rap mi?
En güzel söylediğin şarkıyı söyle. Burada herkes izleyecek. Arkadaşlar sizce Peker'in sesi güzel mi? Şarkıları güzel söylüyor mu? Yorumlarda bahsedin bakalım.
O zaman size kendi şarkımdan söyleyeceğim.
Oo, kendi şarkın mı var?
Evet.
Oha çok iyi o zaman. Ben senin kendi şarkın olduğunu bilmiyordum. Şarkının adı ne?
Şarkının adı Veda Ettin.
Veda ettin.
Evet.
Aga be. Kim veda etti sana?
Eski sevgilim.
Aga be. Yürek dayanmaz.
Yürek dayanmaz da ben dayandım.
Aga be. Peki sana bir şey soracağım.
Sor Samet abi.
Eski sevgilin geri dönse ne yapardın?
Sarılırdım.
Aga be. Ağlayacağım şurada, durun arkadaşlar.
Bir daha tutamayacağın sözü kimseye verme. Yoksa tersler seni o temiz sandığın ellerle. Aşk paylaşılmaz anonim kişilerle. Çabam sevilmek için değil de sevmek içindi. Sen o kalpteki malum kişiydin. Maziyi sildim, seni seçtim. Geri geldin, ele verdim. Ömrümü senin bir hevesinle kaybettim. Kaybolmak olur mu? Yeter mi?
Oo, sözler fena değil ha. Beat falan olsa güzel oturabilir.
Evet.
Sana bir beat lazım.
Bana bir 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 bip mi bit mi?
<laughs>
<laughs>
Sana bir beat.
Bana bir beat lazım, evet.
Aynen aynen. Arkadaşlar fena değil, ben beğendim rap'i yani. O zaman bir tane de ben söylüyorum.
Söyle bakalım abi.
Fark var seninle benim aramda kocaman bir fark var. Fark var. İyi ile kötü arasında duran Peker'le Samet arasında büyük bir fark var. Yeah! Oh, şimdi bana hediye ettiği arabayı koyacağım. Pro oyuncu bana bu hediye etmişti. Şöyle şu arabayı alalım. Lan arabanın motorunu aldık yanlışlıkla. Arabanın ben kendisini alacaktım. Nasıl alıyoruz bunu? Alamıyorum. Aa, aa, kapısını açtım. Vay cam açık kalmış, hapşurdum ya. Şöyle bir ona Recep İvedik'in arabasına benziyor bu.
Bu nasıl araba lan? Sadece düz gidiyor. Ulan dandik araba vermişler bana. Sadece düz giden araba mı olur ya? Ya zaten bu dandikti ya. Şöyle şunu yok edelim. Heh, tamam oldu. Şimdi buraya. Bunu da yanlış koyduk ya. Böyle değil. Böyle koymayacağım. Şöyle koysak. Heh, ama bu çok da büyük oldu ya. Şöyle koyalım. Başka kırmızı bir Ferrari koyalım. Kırmızı bir arabamız olsun. Beyaz olsun. Kırmızı, beyaz. Başka hangi renk seviyorsunuz arkadaşlar? Turuncu. Bunları daha düzgün koymamız lazım arkadaşlar. Aynen bu şekilde, tamam. Bunu da böyle koyalım. Hop, şuraya geliyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Tamam. Bakalım nasıl olmuş. Görüyorsunuz. Mükemmel, mükemmel. Oğlum tam bir zengin otoparkı oldu. Oğlum sen niye kapan... Heh, kapısını kapatalım şunu. Ya adamın kaç tane? altı tane arabası var. Daha ne olsun? Daha ne olsun ya? Mekan on numara. Şimdi arkadaşlar malikanemiz dışarıdan böyle. İçerisine de bir şeyler ekleyelim. Mesela ne yapabiliriz bir bakalım, inceleyelim. Hmm, burada küçük küçük odalarımız var. Mesela çocuk odası yapabiliriz. Hmm, misafir odası olabilir. Bura neymiş böyle? Bura ne oğlum? Böyle oda mı olur ya? Bura odayı sevmedim. Sonra şuradan merdivenler var. Oo, güzel güzel. Orta kata çıkıyoruz. Altın katı. Evet, burada yine bir oda var. Bu ne oğlum? Şunları şunları kır. Şunları kır. Oda genişlesin ya. Odamız genişlesin ya. Şimdi hop buradan. Oğlum diğer üst kata nasıl çıkacağız? Alo. Heh, oda. Ana! En üst kata çıkış yok. Şundan yapsak. Şundan şöyle. Kardeş bu malikaneyi kim yaptıysa onun ben. Ha. Arkadaşlar çıkış yaptım kendime. Gördüğünüz gibi çıkış buradan olacak. Tamam, buradan merdivenden böyle hop buradan da buraya zıplayacağız. Balkona çıkacağız. Tamam. Şimdi malikanemiz zengin bireylerden oluştuğu için buralara korumalar yerleştireceğim arkadaşlar. Evet, şuraya bir yakışıklı bir güvenliğimizi koyuyoruz. <laughs> Yakışıklı güvenlik geldi. Senin dansın var mı? Yap bakayım. Uuu, ya, ya, ya. Yok arkadaşlar, bu yakışıklı güvenlik farklı silahlıymış. Pardon pardon. Şöyle şuraya bir tane daha koyalım. Hop hop altın top. Evet, oraya koyduk. Şimdi daha bitmedi arkadaşlar. Bir tane şuraya koyalım. Aa, tamam aynen, sen o tarafa bak. Bir tane. Yo, bunları arkaya koyalım. Aynen, bunlar da arka tarafa baksın. Arka tarafı güvenliği. Ön taraf bunlar. Arka taraf bunlar. Sağ sende. Solda sende kanka. Hop. Tamam. Uy, malikanede özel güvenliklerimiz var. Hepsi de yakışıklı güvenlik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakışıklı güvenlikleri koyduk. Evet, şimdi evimizin içini yapacağız arkadaşlar. Buraya bir oda yapalım. Hemen yatağımızı koyalım. Bu eve ne renk yatak yakışır? Tabii ki de kırmızı yakışır. Şöyle hemencik yatağımızı koyalım. İki tane yatak. Şöyle bir Hasan'ın kuklası var arkadaşlar burada. Masamızı koyalım odaya. Masa, kukla. Hasan'a benziyormuş burada. <laughs> Tamam, bu çocuk odası olsun arkadaşlar. Çocuk oyuncaklar falan var. Hop şuraya da koyalım bir oyuncak. Tamam, güzel. Bu oda böyle olsun arkadaşlar. Buraya geldik. Burası oda değil, dandik bir şey yapmışlar. Burayı sevmedim zaten. Şimdi bir üst kata çıkalım. Peker nasıl gidiyor?
Abi çok iyi gidiyor. Çok güzel yapıyorum.
Ben daha güzel yapıyorum.
Pek inanmıyorum ya.
Arkadaşlar ya Peker güzel yapıyorum falan diyor. Acaba benimkinden güzel mi? Evet arkadaşlar, şu an bende bir ışık var. Şunu şöyle, ooo tamam. Evimizin şöyle ortasına koyalım. Şöyle açalım şunları. O aydınlık yaptı odayı. Bayağı da güzelmiş ya. Şöyle kapatabiliyorsun. Şöyle yapıyorsun, açıyorsun. Güzel. Bura bayağı küçük oda ya. Buraya ne yapsak arkadaşlar? Buraya bir crafting table koyayım. Bir de fırın koyayım arkadaşlar. Şöyle fırın odamız olsun burası. Bir de crafting table ihtiyaçlarını buradan karşılayalım. Küçük bir oda zaten. Hemen etlerimizi pişiririz. Bir şeylerimizi burada yaparız. Evet. Buraya da şöyle iki tane koyduk mu? Hop. Burası da aydınlık oldu. Bu odaya ne yapalım arkadaşlar? Aha, müzik odası. Şöyle bir tane de televizyon koyarız içeriye. Hop, mis. Şöyle isteyenler oturur. İsteyen burada bateri çalar. Hop, müziğimiz. Şurada da televizyon koyalım. Hop, çift ekran. Havada duruyor. Havaya astık arkadaşlar. Burada oturup isteyen bateri çalar, isteyen burada oturur televizyon izler böyle. Arkadaşlar bir görünmez olalım ya. Bakalım Peker ne yapmış merak ettim. Söylemeyin ha. Peker benimkinden iyi mi? Yok. Oha. Peker ee, senin korumaların falan var mı?
Yok abi, ben de koruma ne arar ya? Ben kendim korurum kendi yerimi.
Peki yüzücüler var mı?
Yok be, ben hepsinden daha iyi yüzürüm. Yüzücü benim zaten.
Allah Allah. Demek öyle ha? Anladım. Tamam, sıkıntı yok. Lan Allah Allah. Hello Samet Parlak dedi yüzücü. Lan bunları çalamıyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Neyse. Arkadaş.
O neydi?
Ne, ne oldu?
Abi uçan kova gördüm sanki ya.
Uçan kova mı? Broncu ne yapıyorsun lan sen? Yardım mı ediyorsun ona? Oğlum gördün mü seni? Oradaydın, ne yapıyordun? Ha? Elmas mı verdi? Sen bana nasıl ihanet ettin? Ben sana güvenmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Ben sana dokunmayacağım dedim. Ona yardım etmeyeceğim demedim. Ha, ne kadar komik. Burak bak, geç koltuğuna geç. Bir daha yardım edersen iptal yapı kapışması. Ona göre. Allah Allah arkadaşlar, Broncu yardım etmiş. Mükemmel malikane yapmışlar ya. Topraktan da olsa güzel olmuş. Bence hala benimki daha güzel. Ne diyorsunuz? Bakalım. Daha tam da göremedim. İçine bakacağım. Bence benimki güzel. Siz de yoruma yazın arkadaşlar. Dur bakacağız şimdi. Broncu süremiz bitti. Süremiz bitti. Peker bitti mi senin yaptığın yer?
Bitti evet.
Göster bakalım neler varmış içinde.
Gel abi.
Geldim. <gasps> Ana, burada teller var. Bunlar elektrikli mi?
Evet, elektrikli.
Evet. Deneyelim. Yo, elektrik çarpmıyor. <laughs> Ha, yalan söylüyor, sallıyor. Burada koruma var. Oo, güzelmiş. Hangi kapı? Giriş.
İki kapıda girişe çıkar.
Merhaba abi, merhaba abi. <laughs> Niye iki tane kapı var o zaman bir aynı yere gidiyorsa? Ana, burada ne var? Bu ne oğlum? Tuvaletini yaparken bilgisayarla mı oynayacaksın? <laughs> Ah!
Evet abi, çok bilgisayara bakıyorum.
Peker'in bilgisayarını dokunma şifre. Şifre yazıyor oğlum burada, dokunma yazmışsın, şifreyi yazmış ya. Aa.
Anam. Ay.
Oo, ay koktu burası ya.
Ne koktu be, ne koktu be. Tuvaletimizi yapıyoruz, ne var arkadaşlar ya. Hem de bilgisayar oynayalım.
Ya Samet abi.
Tamam yeter bu kadar. Oğlum bu güzelmiş he arkadaşlar, tuvalet yapacak bilgisayarın önünde biz de yedi yirmi dört oynarız ha. <laughs> Ana. Bu ne oğlum, geçen seneden kalan kurban eti mi? Oğlum bu inek ne böyle?
Ya evet abi.
Çok garip şeyler yapmışlar arkadaşlar. Bal kabakları var burada. Bunlar ne? Köylü.
Bunlar çalışanlar abi, bedavaya çalıştırıyorum.
Ha, bedavaya çalıştırıyorsun sen bunları. Ulan var ya sen az değilsin he.
Evet.
Samet Parlak kanalına abone ol, Peker'i sevindirme. Aa güzel güzel. Arkadaşlar abone olun, abone ol. Ben de sevinirim, Peker de sevinir. Başka ne var?
Başka dışarıda bahçemiz var. Gel abi dışarıyı göstereyim.
Bunlar ne? Oo, topraklar var. Güzel dekorasyon olmuş. Yataklar güzel. Dolap var. Tamam. Bu Mahmutlar kim ya? Bunlar ne yapıyor burada Mahmut? Film izliyor. <laughs> Lan Mahmut anca film izliyorsunuz he. Başka ne var bakalım içeriye. Küçük bir arabası var. Tamam, fakir arabası. Ana yüzücüler var. Bunlar nasıl yüzüyor böyle?
Onlar ben öğrettim yüzmeyi abi onlara.
Oğlum harbi sırt üstü yüzüyor bunlar. Nasıl yapıyorlar ya?
Onu ben de yapıyorum.
Ya bırak, nereye yapıyorsun? Hani yap.
Ee, hoppa. Ah.
Hadi bakalım.
Olmadı.
<laughs> Olmaz tabi. Bunlar profesyonel yüzücü.
Buradan atlama yerleri var. Bak.
Aa, atlama yerlerine bakalım. Evet şuradan. Ah be, keşke ben de atlama yeri yapsaydım.
Aa.
Hop güzel güzel. Atlama yerleri güzel olmuş, beğendim. Ee, bir şey diyeceğim ben de. Başka yer var mı? Yaptığın yok değil mi? Bu kadar değil mi?
Abi buradaki bir şeyi kaçırdın.
Neyi kaçırdım? Ana bu ne? Peker helikopter pilotu mu? Oha bu harbi çok iyi olmuş. Bu nasıl bir şey böyle? Alttan uçmalı. Bunu nasıl yaptın?
Onu sihirli güçlerimle yaptım diyelim biz ona.
Ya bırak, ne sihirli gücün var senin ya. Allah Allah, kesin hile yaptın.
Hayır, benim çok fazla sihirli güçlerim var abi.
Anladım anladım Peker. Kesin vardır. Neyse bir dakika bir şey yapacağım, ondan sonra benim yerime gel.
Hayır değiştirme abi, yapma, hayır yasak.
Arkadaşlar. Aa gördün ya. Ne ne bir şey yapmıyorum ki ben sadece.
Yasak abi, yasak, bu yoktu.
Bu vardı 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 vardı.
Sil sil.
Ya of ya.
Hayır gördüm.
Atlama yeri yapacaktım ben, ne var?
<laughs> Bende var, sende yok o.
Of ya. Neyse gelin hadi gezdireyim size. Burada gördüğünüz gibi havuzlarımız var. Büyük, bebek ve çocuk. Yani sen bebeğe girdiğin bebek bebeksin yani. <laughs> Bebek havuzuna girdin.
Hayır ben bebek değilim.
Bebek havuzuna girdin daha demin.
Al o zaman.
Oo, orada da yüzebiliyor. Güzel güzel. Birazcık derinliğe düşük olmuş ama olsun. E, burada da otoparkımız var. Arabalar var. Gel bak. Nasıl?
Oo, arabalara bak.
Hadi bakalım. Hangisini sürmek istersin? Dene bakalım bir tanesini.
Bu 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 hayalimdeki araba.
Kırmızı mı? Sür bakalım. Vaa! Ulan! Oğlum ne yapıyorsun lan? Aa! Otoparkı bozdun.
Kaza yaptım.
Oğlum bu nasıl bir şey? Ehliyeti sen nereden aldın ehliyeti?
Kasaptan aldım, kasaptan.
Oğlum Peker, ben sana güvendim lan. Beni keteppereye getirdin oğlum. Çıkar parasını ver.
Para yok ki.
Bir dolarsın sen ya. Bir dolarsın. Nasıl ödeyeceğim bu parayı? <laughs> Otoparkım gitti.
Arkadaşlar ne yapacağız ya? Oğlum sen ehliyeti nereden aldın?
Kasaptan.
Hayır, o ne? Bronco! Oğlum ne yaptın arabaya? Üç tane araba gitti. Size bir daha araba verirsem yürüyün lan. Yürüyün, çıkın oradan. Bir zengin malikane yapmıştık. <laughs> Gel içeriği göstereyim. Şimdi burada çocuk odası var. Bak nasıl?
Oo, abi yalnız buraya giren çocuk korkar, altına yapar.
Ya. Ne ne T N T ne koyuyorsun?
<laughs>
Bir tek burada ışık eksik. Onu şu an fark ettim.
Elinde ayıcık tutan on üçüncü Cuma.
on üçüncü Cuma mı? O ne oğlum? <laughs> Junior Hasan'a benziyor işte. Burada da iki tane odamız var. Bak burada fırın ve crafting table odamız.
Yani bu evet güzel.
Gel gel gel, müzik odası gel.
Oo, bateri.
Oo, bateri çal bakalım. Oynak bir şeyler. Lan!
Ha, kırıldı.
Lan! Bataryayı da kırdın. Ya!
Ya senin de malların hiç sağlam değilmiş Samet abi ya.
Ne demek malların sağlam değilmiş? Benim sağlam, sen de kırıyorsun hepsini ya.
Kollarım güçlü onlar.
Bu ne oğlum? Bronze at oldu.
<laughs>
Allah'ım kafayı yiyeceğim bana, bir şeyler oluyor ya. Gel buradan böyle çıkıyorsun, böyle geliyorsun.
Hoppa.
Bak.
Oo, yakışıklı güvenlik mi?
<laughs> Aynen, yakışıklı güvenlik de geldi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bunlar dans etmiyor mu ya?
Yo, bizimkiler güvenlik. Dans etmiyor. Dans etse güvenlik olmaz.
He doğru, evet.
Evet, sence benimki mi güzel, seninki mi?
Bence benimki güzel.
Bence benimki güzel. Pro oyuncu kim kazandı? Buraya yaz. Kim kazandı? Kim kazandı? Yaz. Evet arkadaşlar bakalım kim kazanmış.
Arabaya bak.
Oğlum arabam da gitti. Pro oyuncu sen bana borçlusun ha, ona göre. Kaybedersem araba borçlusun. Kazanırsam düşün. Oğlum bu niye zıplıyor böyle? Ana yakışıklı güvenlik geldi. Merhaba. Gidiyor. Küstü mü lan? Oğlum paranı mı vermediler senin? Al sana demir. Oğlum T N T patlatıyor bu, kaç.
Kaç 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 abi kaç kaç.
Kaç. Bu nasıl güvenlik oğlum ya? Oğlum bak seni işten ben ederim. Peker ben buna giriyorum.
Gir abi hadi.
Lan gel lan buraya. Sen nasıl güvenliksin lan?
Kaç bu.
Gel lan. Ha? Gel buraya. Aa!
Ah, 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 hayır vur onu.
Gel lan buraya.
Ah, lan öldüm.
Gel buraya. Nasıl öldün?
Öldürdü beni. Hop geldim. Hop döndüm. Döndüm.
Oo! İki tarafta çok çalıştı.
İki taraf da çok çalıştı.
Evet.
Evet ben daha çok çalıştım ama neyse.
Ben daha çok çalıştım. Hepsi kendi alanının en iyi bu.
Hepsi kendi.
Evet, evet, evet. Hadi artık açıkla artık, açıkla artık.
Evet evet evet.
Ama çok yakın oldukları için. Evet, evet, evet.
Ya hadi artık.
İzleyiciler mi seçsin?
İzleyiciler seçsin.
Ana arkadaşlar size kaldı. Size Samet Parlak mı kazandı, Peker mi kazandı yoruma yazın. En çok kim yazılmışsa o kazanmış demektir.
Beni seçin, beni seçin.
Hayır, beni seçin, beni seçin. Umarım izlerken eğlenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Sol tarafta yeni video var. Oraya sizi bekliyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Tıkla kanka. Solda yeni video var. Orada görüşürüz. Bay bay.